Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben şu an kaldığım yeri boşaltıyorum. Farklı bir eve taşınacağım. Yani bu akşam boşaltıyorum ama nereye taşınacağımı da bilmiyorum. Büyük ihtimal arkadaşlarımın evinde koltuklarda birkaç gün uyuyacağım başka bir yer bulana kadar. Ya da bir ay kira vermemek için Türkiye'den çalışacağım büyük ihtimalle, bilmiyorum. Ama onlar önemli değil. Bu videoyu hani taşınma videosu olarak birazcık da daha duygusal bir video olarak yapayım dedim. Hem ev arkadaşlarım da var hem evin son halini tanıtayım. Görebildiğiniz gibi tamamen bir dağınıklık her yer. Tamamen ayrıca bakalım bu kıyafetlerim şu bavula sığabilecek mi? <laughs> Göçebe hayat yaşamanın zorlukları. Şuradan kapatsam kapanır herhalde. Güzel başlangıç. Sen mi büyüksün ben mi büyük? Göstereceğim sana. <laughs> Bakın şuradan kapattım. Şimdi şuraya çıkıp şuradan baskı uygulayacağım. Kapanır ya. Şuraya kadar geldim. Bir şu kaldı. Bu da biter. Başardım. Bu arada böyle sürekli yer değiştirmenin ya da böyle göçebe hayatım artık minimalist mi ne deniyor bilmiyorum böyle tarzda yaşamaya ama öğrettiği şeylerden biri gerçekten hani eşyaların bir yük oldu. Ne kadar fazla eşyan varsa o kadar taşınması, yaşaması zor bir hale geliyor. Yani konfor alanını da genişletmiş oluyorsunuz. Aman şuna ihtiyacım var mı? Aman buna ihtiyacım var mı? Ama bakıyorsunuz aslında çoğu şeyde ihtiyacınız yok. Ve sürekli böyle yer değiştirmenin ya da yılda bir yer değiştirmenin bana verdiği şeylerden biri çoğu zaman bu, nasıl diyeyim, bu süzgeçten geçirmeyi yapmam. Çünkü sürekli eşyalarımı süzgeçten geçiriyorum. Taşınırken ya buna ben son bir yıldır kullandım mı? Buna gerçekten ihtiyacım var mı diyorum. Eğer yoksa işte ev arkadaşlarıma soruyorum ister misiniz? Yoksa yani evde bırakıyorum, yoksa da çöpe atıyorum yani. Ve bir sonraki seferde böyle şeyleri almayayım diyorum. Yani bu da güzel bir şey çünkü evde mesela şu an kendi evinize baksanız <laughs> bilmiyorum tabii sizin evinizi de hani çoğu benim arkadaşlarımdan, çevremden gözlemlediğim kadarıyla çoğu insanın evinde çok fazla gereksiz eşya var. Ve hani duygusal olarak sevdiğiniz eşyaları demiyorum. Çünkü benim de çocukluk oyuncaklarıma dokundurtmam mesela. Ama hani onları geçiyorum duygusal olarak bağlı olduğunuz eşyalara. Çoğu eşyanın aslında bir önemi yok. Atılabilir ya bir ara kullanılır ya da bir ara işim düşer diye çok fazla eşyamız var. Ve bence bu eşyalar yükten başka bir şey değil. Yani bu benim gözlemim, hani benim düşüncem. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama hani bu evi toplarken tekrar öyle bir düşündüm. Gerçekten hani bazı eşyalara bakıp ben bunu niye almışım dedim yani.
Gelin bir de şuraları gezdireyim. Şöyle bir unilamamız vardı. Birinin doğum günü için almıştık. O İtalyan arkadaşımın. Neden? İşte mutfaktan aldığım bazı şeyleri buraya koydum. İşte un, mun, şeker. Burada bizim evin geçen haftalardan kalma güzel bir koleksiyonu var. I'm making a video, so like sentimental video.
Hello. You make a video now and you talk Turkish.
Yeah. Yes. Should I?
Oh, I thought you did just now. You were talking.
I was, and I was.
Film us, please.
Oh, should I?
Yes.
Like, you're not even there. Come.
Mike, say hello.
To your little friend.
Hello.
<laughs> Yeah, those are my friends. Onlarla yaşıyordum. I was living with them. And today is probably my last day, so.
Sigara içmek istiyorum.
Ne dedin?
Sigara içmek istiyorum. Çakmak ver.
<laughs> What else do you know? I haven't taught him, by the way.
Huh, what?
Ben öğretmedim. I haven't taught that to him yet.
No, I knew it already. Yeah, of course.
Yeah. He's from Netherlands. They learn those kind of stuff.
Yeah. Yes, it's normal, and we learned at school.
<laughs> Yes.
Kapa çenene is where you start.
Yeah.
Yeah.
I was not even speaking, but yeah.
No. <laughs>
<laughs> And yeah.
In the same car.
And Mike as well. Yeah.
Araba.
<laughs> Exactly. See? And yeah, this was my flat. Yani evim böyle bir yerdi. Böyle arkadaşlarım da vardı. Bu arada ben dün gelmiştim. Çünkü uçaklarda birazcık terslik olmuştu. Rüzgarlardan dolayı da gecikmeler, rötarlar olmuştu. Hani son bu akşam evi toparlayıp odamı çıkmam lazımdı. Kalacak yerim de yoktu. Daha planlamamıştım. Bu gördüğünüz efsanevi arkadaş.
Yeah, I'm such a good guy. Yeah.
Yeah. He said I can use his room for like 5 days or something. So thank you a lot.
Yes, you're welcome. I'm leaving for one week, so you're in trouble right now, and he's a friend, so.
Yeah, yeah, such a nice guy. French. Şimdi eşyalarımı toplamayı neredeyse bitirdim. Şunu da taktım. Böyle bir şey de buldum. Eşyalarım da bu kadar. Şimdilik buraya koydum. Bolca gördüğünüz gibi torbalar. Migros torbası gibi düşünebilirsiniz. Sonra bir tane bavul. Zaten öbür bavulu Türkiye'ye götürmüştüm. O dedim ya yeni geldim diye. İşte böyle de eşyalarım duruyor böyle. Böyle bir hayat. Şu. Bir yıllık eşyalarım. Ha, bir de şu sandalye var. Onu da arkadaşlardan birine veririm. Sonra ondan alırım. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimalle farklı bir odada, farklı bir evde. It's all this guy.
No, <laughs> it's not my fault. He's buying it. He's buying it.
Oh, it was like this, right? Oh, how did you do that?
Is the oven too hot or what is the issue?
Too no, not hot enough. Not hot enough.
Ah, okay. I don't know. Şerefe.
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 Alright.
Alright, cheers.
Okay, cheers. Oh, it's a bit like Sambuca.
Huh?
Italian. That's what I.
Please. Oh, Jesus. Go, go! What the fuck are you doing? Alice! Just took off! Well, I can't leave. But
Be fast.
You have to take Alice first, maybe.
oh my god! Have you seen what the fuck is doing? Oh, for God's sake, let's just fucking put down! But she's doing right there? Oh no, he's gonna wake up. There's the police. Guys, of course he would wake up. Just fucking... No! Just fucking... No, but there's the police outside.
İyi oldu.
Say it again, no, say it again.
Siktir.
Siktir git.
Siktir git.
Siktir git. Siktir git.
Siktir git. <laughs> Why there's a flash?
J'arrive pas, j'arrive pas. Siktir git. Siktir git.
Siktir git.
Siktir git.
Siktir git.
Siktir git.
Siktir git.
Oh God.
Cooking skills on point.
There was also